Merhabalar sevgili Özel Güvenlik T V izleyenleri. Ben Hasan Çelebi. Bu haftaki haber bültenimizde karşınızdayız. Bildiğiniz üzere ülkemizde koronavirüsün yayılma hızından dolayı geçtiğimiz günlerde tam kapanma tedbirleri alındı. Tam kapanma dönemine denk gelen bir Mayıs kutlamaları ise yalnızca sosyal medya üzerinden yapıldı. Türk İş Konfederasyonu Yönetim Kurulu bir Mayıs kutlamalarına sosyal medya üzerinden başlarken Taksim Meydanı'nda çelenk bıraktı. Bırakılan çelenk ardından Ergün Atalay bazı açıklamalarda bulundu. Buyurun açıklamalara bakalım.
Olsun, hak işte olsun hep beraber kutlayalım bir Mayıs'ı. Çünkü sorun aynı, sıkıntı aynı, problem aynı. Çalışanlarla ilgili şu anda çalışanların talebine işte kitlerde kadroya geçmeyenler var. Geçici işçiler var. Şu anda bu kısa çalışmadan dolayı izine çıkartılan, işinden olan kod yirmi dokuzdan dolayı işçiler var. Düzgün namuslu işverenlerimiz olduğu gibi art niyetli işverenlerimiz de maalesef var. Bu dönemde işte bir sürü toplumun büyük bölümü bedel öderken az da olsa bir kesim bundan kar etmeye devam ediyor. İşte ne yapıyor bundan? İşte örgütlü toplum istemiyor. İşçiyi işten çıkartıyor, izine çıkartıyor. Yani bunu bir ranta dönüştürüyor. Dün Çalışma Bakanı Türk İşçileri orada da ifade ettim. Burada bir kere daha ifade ediyorum. Yıl bin dokuz yüz seksen örgütlük sayısı kırk, ülke kırk dört milyon, işçi örgütlüğü iki buçuk milyon sendikalı. İşte bunun iki mislini geçtik. Şimdi hali iki buçuk milyona varmadık. Özellikle bizim devasa işverenlerimiz var. Bu işveren örgütleri var. Burada örgütlük yüzde sıfır. Bir iki işverenin dışında yüzde sıfır. Ne hikmetse sendika oraya girmesin, örgütlü olmasın diye olağanüstü para harcıyorlar, gayret sarf ediyorlar. Yani ben burada siz basın mensuplarına hepimizin de sendikalara, kitle örgütlerine ihtiyacımız var. Hele bu Covid döneminde sendikalıların problemi o kadar yok. Esas problem örgütsüz olan iş yerlerinde. İşinden oldular. Bunlar ücret almıyorlar. Şimdi otuz Haziran'a kadar Sayın Cumhurbaşkanı işten çıkarmayı uzattı. Ama bunu kötüye kullanan işverenlerimiz hala devam ediyor. İşte ücretsiz izin hakkını kullanıyor yahut kod yirmi dokuzu kullanıyor. Ben de sizin sayenizde bunları kamuoyuna bir kere daha anlatıyorum. Hepinizin bir Mayıs'ını kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kapsamında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Türk İş Konfederasyonu Genel Başkanı Ergün Atalay'ı makamında ziyaret etti. Ziyaret ardından bazı açıklamalarda bulunuldu.
İşte genel temel sorunları konuştuk. İşte bir Mayıs'tan ilgili taleplerimizi, işçinin taleplerini konuştuk. İşte önümüzdeki günlerde de bir daha rahat ortamda, yani sorunlarımız var mı? Bir sürü sorunumuz var. İşte kitlerin meselesi var, geçici işçi var, sözleşme var. Bir sürü konu var. Onlarla ilgili başlıkları Sayın Bakanımıza ilettik. Sayın Bakanımız bizden ilgili aşağı yukarı otuz senedir bu işin içinde genel müdürlük yaptı. İşte hocalığı, mesleği, esas işi bu çalışmayla ilgili. Yani biz Sayın Bakanımızdan bu meseleyle ilgili temin ifade ettim. Biz çalışanların sorunlarını bu dönem çözemezsek bir daha hiç çözemeyeceğimizi ifade ettim. Sayın Bakanım, özellikle bir talebim de var. Bu örgütlenmeyle ilgili şu örgütlenen yerlerde bu nasıl sahillerde temiz sahile mavi bayrak dikiyorlar. Yani diyorlar ya burası girilir güvenli. Yani örgütlü olan yerlerde bir çare bulmak lazım. Yani işverenler bu meseleden kaçmaya devam ediyor. Onun için sizin ilginize, alakanıza, gayretinize ihtiyacımız var. Başta örgütlenme üzere. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Arkadaşlar, Sayın Genel Başkan'ın bahsettiği gibi ben bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutlamak üzere Türk İş Topluluğu'nun geldim. Tabii e, emek e, çok e, kutsal bir değer, insanın en önemli değeri, kendisini gerçekleştirdiği değer. Çalışma hayatında Türk İş Topluluğu hep e, emeğin e, korunması, emeğin geliştirilmesi, e, demokrasi içinde geliştirilmesi konusunda özellikle Sayın Genel Başkan'ın büyük bir mücadelesi olmuştur. E, bir Mayıs çok anlamlıdır bu, bu açıdan. Çünkü bir Mayıs e, ancak özgürlüğün olduğu yerde kutlanır. Özgürlüğün olmadığı ülkelerde, kapalı toplumlarda, kapalı rejimlerde bir Mayıs kutlanmaz. O resmi devlet törenine dönüşür. Burada sivil bir törendir. Türkiye'de çok şükür çok uzun süre bir Mayıs bir bayram olarak kabul edilmedi. Bahar bayramı vesaire olarak değerlendirildi ama iki bin dokuzdaki kararla birlikte bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü olarak kabul edildi. Bu çok önemlidir. Türkiye bütün kazanımlarını demokrasi içerisinde gerçekleştirmiştir. Türkiye'nin demokratikleşmesi ilerledikçe emeğin de daha özgürleşeceği, daha güçlü örgütlenmeler yapabileceği bir süreçtir. Sayın Genel Başkan'ın basın önündeki önerisi çok önemli. Örgütlü iş yerlerinde, sendikal örgütlenmenin özgürce gerçekleştiği iş yerlerinde işverenlerin de, işletmelerin de kimliklerini, niteliklerini ortaya koyması açısından bir bir çeşit bir beyaz bayrak ya da mavi bayrak örneklerini verdi. Anlamlı bir şey olur, sembolik bir şey olur. Ben e, emeğin, İş barışı açısından sendikaların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Demokratik süreç içerisinde bu mücadelelerde ben sosyal hakların korunması, geliştirilmesi açısından hep çözümden yana bir tavır sergileyeceğim. Zaten çalışma ekonomisi hocası olarak da bunu mesleki olarak da kendi görevim olarak bugüne kadar gördüm. İşverenlerimizin de kurumsal yapıları güçlü olan işletmelerimizin de bu anlayışa zaten çağdaş sanayi toplumunun çalışma disiplinine, ilkelerine uygun davrandıklarını hep biliyoruz. Bunu Türkiye'nin bütününe, bütün işyerlerine yaymak amacındayız. Çok teşekkür ediyorum ilginize.
Türk İş Konfederasyonu'na bağlı Güvenlik ve Savunma İşçileri Sendikası Genel Yönetim Kurulu bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nün önemine ithafen bir mesaj yayınladı. Yayınlanan mesajda, bu yıl yine sesimizi, sorunlarımızı birlik ve beraberlik ile hep bir ağızdan sosyal medya platformlarında dile getireceğiz. Biliyoruz ki Mayıslar hep bizim olacak. Bu yılda her yıl söylediğimiz gibi dünyanın en büyük sendikal hareketlerinden birisi olan Türk İş Konfederasyonumuzun öncülüğünde Güvenlik İş Sendikası olarak kıdem tazminatıma dokunma diyoruz. İş cinayetlerinin olmadığı, iş sağlığı ve güvenliği önlemlerinin arttırıldığı, sendikal örgütlenme önündeki engellerin kaldırıldığı, eşit işe eşit ücret adaletinin sağlandığı, gelir dağılımından bütün çalışanların eşit ve hakça faydalanacağı, kitlerde kadro bekleyen başta özel güvenlik görevlisi kardeşlerimiz olmak üzere tüm çalışanların kadro sorunlarının çözüldüğü, barış, huzur ve güven içerisinde bir ülke diliyoruz ifadelerine yer verildi. Antalya Adliyesi'nde avukatlar ve özel güvenlik görevlileri arasında X-ray cihazından kaynaklanan bir arbede yaşandı.
Antalya Adliyesi girişinde hukuka ve avukatlık kanununa aykırı olarak uygulanan X-ray ve duyarlı kapı dayatmasına yönelik tepkiler sürerken, bugün çantasını X-ray cihazından geçirmek istemeyen bir kadın avukata bir özel güvenlik görevlisi tarafından hakaret ve tehdit içerikli sözler söylenip fiili saldırıda bulunuldu. Öte yandan konuyla ilgili hukuki sürecin başlatılacağı bildirildi.
Aksaray'da bir şahıs tartıştığı özel güvenlik görevlisi arkadaşını tüfekle vurarak yaraladı.
Aksaray'da bir kişi tartıştığı özel güvenlik görevlisi arkadaşını av tüfeğiyle vurarak yaraladı. Olay Yavuz Sultan Selim Mahallesi beş bin yedi sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Kadir Ç. ve güvenlik görevlisi arkadaşı Cem A. aralarında bilinmeyen bir konudan dolayı tartışmaya başladı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi sonucu Kadir Ç. evinden çıkardığı tüfekle Cem A'ya üç el ateş etti. Tüfekten çıkan saçmaların isabet etmesiyle üç yerinden yaralanan özel güvenlik görevlisi kanlar içinde yere yığıldı. Mahalle sakinlerinin haber vermesi üzerine olay yerine ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık görevlileri tarafından ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı şahıs ambulansla hastaneye sevk edildi.
Dünyada ve ülkemizde Covid on dokuz salgını maalesef can almaya devam ediyor. Koronavirüse yakalanan özel güvenlik görevlisi maalesef hayatını kaybetti. LOOMİS Güvenlik Hizmetleri A Ş'de sendikal örgütlenmeden kaynaklı olarak işten çıkarılan özel güvenlik görevlileri için mahkeme tarafından karar verildi.
Loomis, eğer oradaysan kafana indiririm.
Siz de bizim gibi işçisiniz. Sınıfınıza ihanet etmekten vazgeçin artık.
LOOMİS Güvenlik Hizmetleri Anonim Şirketi'nde çalışan ve sendikalaşmanın önüne geçmek amacıyla işten çıkarılan özel güvenlik görevlileri için mahkeme tarafından sendikal tazminat kararı çıktı. Toplu iş sözleşmesi yapabilmek adına Güvenlik İş Sendikası'nın almış olduğu yetki tespitine LOOMİS Güvenlik Hizmetleri Anonim Şirketi tarafından itiraz edilmiş ve sendikal örgütlenmenin başını çeken elliye yakın özel güvenlik işçisi işten çıkarılmıştı. Yaşanan bu gelişmeler üzerine sendika ve hukuk müşavirliği tarafından açılan ve bir süredir devam eden dava sonuçlandı. Mahkeme LOOMİS Güvenlik Hizmetleri Anonim Şirketi tarafından işten çıkarılan özel güvenlik işçileri için işe iadesine ve sendikal tazminat ödemesine karar verdi. Güvenlik ve Savunma İşçileri Sendikası çalışma hayatından kaynaklı her türlü sorun için özel güvenlik görevlilerinin ve sendika üyelerinin her zaman yanında olacağının sözünü bir kez daha vurguladı.
Covid on dokuz ile mücadele kapsamında tam kapanma kısıtlamalarının uygulandığı bu günlerde Özel Güvenlik T V ailesi olarak siz değerli izleyicilerimize sağlık ve hijyen kurallarının ve sosyal mesafenin önemini bir kez daha hatırlatmak isteriz. Covid on dokuz sebebiyle hayatını kaybeden özel güvenlik görevlileri ve tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bu haftaki haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.